Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar köy incelemesi serisinin 3. bölümüyle birlikteyiz. Sizlerin de köylerini incelememi istiyorsanız arkadaşlar yorumlar kısmına köyünüzün adını ve köyünüzün kodunu yazmayı unutmayın. Bana destek olmak için arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. O zaman arkadaşlar hazırsanız ilk köyümüzü incelemeye başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk köyümüzü incelemeye başlıyoruz. Yunus Emre 37 adlı hesaptayız. Köy binası 11 bir hesap. 147 seviyeye sahip bu hesapta 498 savaş yıldızı bulunuyor. Savaş yıldızının birazcık geride kalmış Yunus Emre. Bu arada köyleri incelerken arkadaşlar ilk başta profillerden başlayacağım incelemeye. Şöyle hero'larına baktığım zaman 47 seviyeye sahip bir kraliçe bulunmakta. 30 seviye kral, 20 seviyede büyük koruyucu. Büyük koruyucuyu maxlamışsın, çok güzel. Köy binası 11'e göre güzel bir durumda ve çok iş yapacağını düşünüyorum. 47 seviye kraliçe 3 seviye kalmış kraliçenin maxlanmasına. 30 seviye kral birazcık düşük kalmış. Çünkü köy binası 11'de taktik avcı uçağı gerçekten çok büyük bir hasar vuruyor. Ve kral çok çabuk ölebiliyor arkadaşlar. Bu yönden kralı birazcık ilerletmen gerekiyor. Profiline baktığım zaman klan savaşı için askerlerin madenci, binici ve atıcını çok güzel bir şekilde maxlamışsın. Pekka da aynı şekilde max bir seviyede duruyor. Yanlış hatırlamıyorsam 8 seviyeye basılmıyordu Pekka. Elektro ejderhanın da güzel bir şekilde 2 seviyeymiş. Şimdi Yunus Emre köyünü bir ziyaret edelim. Bakalım nasıl bir köye sahip. Köy binası 11 demiştik. Bakalım neyle ganimet kasıyor? Sinsi goblinlerle ganimet kasıyor. Gerçekten arkadaşlar köy binası 11'de, 12'de, 13'te sinsi goblinlerle çok güzel bir şekilde ganimet kasabilirsiniz. Sizler de bu şekilde köyünüzü hızlı bir şekilde geliştirebilirsiniz. Köy binası 11'e göre duvarların birazcık geride kalmış. Bayağı bir geride hem de. Beyaz duvarına baktığım zaman 5 tane falan beyaz duvarım var. Bir yandan da şu 10 seviye ve 9 seviye duvarlarını da bir an önce geliştirmen gerekiyor. Onun dışında kraliçeni 48'e basmışsın. 2 seviyesi kalmış. Çok güzel. Koruyucu zaten max demiştik. Kralın 30 seviye birazcık düşük kalmış. Bu kralını da en az bir 40 yapsan senin için güzel olur. Köy binası 12'ye hemen geçmemeni tavsiye ediyorum. Savunmalara bakacak olursak zaten savunmaların çok güzel bir şekilde max. Dediğim gibi hani köyünde bu şekilde Yunus Emre. Başarıların devamını diliyorum. Gerçekten güzel devam ediyorsun. Ama duvarların birazcık geride kalmış. Oyuna birazcık ağırlık vermen gerekiyor duvarlarını geliştirmen için. Ve diyeceklerim bu kadar yani. Köyünde güzel yani. Başarılı bir yol izlemişsin. Savunmalarını güzel bir şekilde maxlamışsın. Köy binası 12'ye geçmeye hazırlanıyorsun. Büyük ihtimalle hero'larını maxladıktan sonra geçeceksin. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bu köyünü incelediklerim arkadaşların hepsi bizim klanda arkadaşlar. Sizlerin de köylerini incelememi istiyorsanız dediğim gibi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. O zaman ikinci köyümüzü incelemeye geçelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ikinci köyümüzü incelemeye başlıyoruz. Talha arkadaşımızın köyündeyiz. 95 seviye, köy binası 11'e yeni geçmiş gibi gözüküyor şu anda. Büyük koruyucu çünkü bir seviye. Kral ve kraliçene baktığım zaman çok düşük kalmış Talha. Gerçekten köy binası 10'da 40'a kadar yükseliyor biliyorsunuz. Kraliçe 27, kral 20 seviyede bulunmakta. Savaş yıldızında gerçekten köy binası ona göre bakarsak 200 çok az kalmış. Yani köy binası 11'e geçmişsin ama hero'larını burada biraz düşük gördüm ve aynı şekilde Pekka atıcının seviyesiz, madencinin seviyesiz kalmış. Çok erken basılmış olarak görüyorum. Köyünü bir ziyaret etmek istiyorum ben Talha. Evet, köyüne baktığımız zaman taktik avcı uçağı ağır silahını almışsın. Klan kalesini güzel bir şekilde basmışsın. Ama şunu söyleyeyim ki ben sana, köy binası 11'e çok çok erken geçmişsin. Çünkü duvarların gerçekten seviyesiz. Senin hızlı bir şekilde gelişmen için Talha neler yapman gerekiyor? Öncelikle büyük koruyucunu hiç durmadan ligden sonra, tabii ki de Klan Savaş Ligi var bu arada. Ligden sonra hızlı bir şekilde büyük koruyucunu durmadan basman gerekiyor. 10 seviyeye büyük koruyucunu 10 yaptıktan sonra diğer hero'larını da geliştirmeyi ihmal etme. Bu arada savunma olarak nasıl bir şekilde yol izlemelisin? Kartal topunu almışsın çok güzel bir şekilde. Kartal topunu ikinci seviyeye hemen basabilirsin. Ardından cehennem kulelerini 5'e kadar bas. X yaylarını da hızlı bir şekilde 5 yaptıktan sonra zaten köyde pek fazla bir şey kalmayacaktır. Hava savunmalarını ve büyücü kulelerini geliştirdikten sonra öncelikle alan hasarlı vuran savunmalarını geliştirmelisin Talha. Bu şekilde devam et. Dediğim gibi bu arada Şampiyon Lig'de durma Talha. Direkt kupanı Usta Lig'e veya da Kristal Lig'e düşürmelisin ganimet kasman için. Şampiyon Lig seni yavaşlatır. Zaten köyünü erken basmışsın. Ama düzelmez değil, düzelir. Her şey yoluna girer. Ama öncelikle Şampiyon Lig'den bir düşmen gerekiyor senin. En az bir Usta Lig'e, Kristal Lig'e düşmelisin. Hızlı bir şekilde Sinsi Goblin'le Yunus'un yaptığı gibi Sinsi Goblin'le ganimetini kasabilirsin. Köyün bu şekilde Talha. Başarılarının devamını diliyorum. Şimdi arkadaşlar 3. köyümüze geçelim. Evet arkadaşlar, geldik 3. köyümüze. Can Kuzen adlı hesaptayız. 182 seviyelik bir köy binası 12 hesapla karşınızdayız. Öncelikle savaş yıldızına baktığım zaman 891 savaş yıldızın bulunmakta. 41 seviye kral, 54 seviye kraliçe ve 20 seviye büyük koruyucum bulunmakta. Köy binası 12'ye geçeli yaklaşık bir 2 ay olmuş. 54 seviye kraliçen, 41 seviye kralın ve 20 seviye koruyucum var. Koruyucuyu köy binası 11'de maxlayıp geçmişsin. Kral 41 seviyede, biliyorsunuz ki 50 seviyeye kadar gelişiyor.
Kralı maxlamadan geçmişsin. Kraliçeyi maxlayıp geçmişsin. Bu da güzel bir durum. Kraliçen 54 olmuş. Çok güzel bir şekilde. Kralını da 50 seviye direkt yapman lazım. Kraliçeyi 55 yaptıktan sonra kralı da hiç durmadan 50 seviyeye yükselt. Aynı zamanda koruyucunu da 30 seviyeye bir an önce yükseltmen gerekiyor. Çünkü klan savaşlarında gerçekten koruyucu çok etkili. Sana tavsiyem burada tokmağını ve zeplinini geliştirmen gerekiyor. Askerlerine baktığım zaman klan savaşlarında atıcıyı güzel bir şekilde maxlamışsın 4 seviye, yani köy binası 12'ye göre 4'e basmışsın, çok güzel. Madencin 5 seviye, yanlış hatırlamıyorsam 6 seviyeye basılıyordu. 6 seviyeye direkt basman gerekiyor. Aynı şekilde binicini de 8 seviye yapmalısın bir an önce. Biliyorsunuz ki bu askerler klan savaşlarında gerçekten çok etkili. Ben köyünü bir ziyaret etmek istiyorum Can Kuzen adlı hesapta. Bu arada Yunus Emre arkadaşımızın köyündeyiz bu arada. Şöyle bir baktığımız zaman köy binası 12'ye geçmenin sebebini ben şimdi anladım. Köy binası 11'de köyünü maxlayıp geçmişsin. Hero'ları beklememişsin, yani kralı beklememişsin. Yani güzel yapmışsın, beklemene gerek yoktu. 41 seviye kralda idare eder, hızlı bir şekilde gelişirsin. Yani zaten savunmaların maksimum bir şekilde köy binası 11'e göre söylüyorum. Köy binası 11'de güzel bir şekilde maxlamışsın. Belediye binası seviyen 5 yıldız, çok güzel. Belediye binasını maxlamışsın. Giga Tesla 5 seviyede bulunmakta. Savunma anlamında nasıl gelişiyorsun ona bir bakmak istiyorum. Kartal topunu direkt 3 seviye yapmışsın. Çok güzel bir şekilde. Cehennem kulelerini de 6 seviyeye yükseltmişsin. Mükemmel gidiyorsun. Hava savunmalarını direkt maxlamışsın. X yaylarını da maxlamışsın. Yani savunma neredeyse maksimum bir şekilde göz önünde bulunuyor. Şu anda okçu ve toplar kalmış. Bir de havanlar kalmış. Güzel bir şekilde devam ediyorsun. Dediğim gibi şu anda güzel gelişiyorsun. Zaten savunmaların neredeyse maxlanmış. Köy binası 13'e geçmene çok az kalmış. Ama dediğim gibi koruyucunu 30 seviye yaptıktan sonra ve kraliçeni 60, kralını da 60 yaptıktan sonra köy binası 13'e geç. Gerçekten köy binası 13'te hero'ların önemi çok büyük yer alıyor. Dediğim gibi Titan Ligi'nden hızlı bir şekilde düşmen gerekiyor. Çünkü Titan Ligi'nde bulunman seni yavaşlatır. Direkt Usta Lig'e düşebilirsin veya da Kristal, o liglerde takılabilirsin. Ama Usta Lig'de gerçekten güzel ganimet çıkıyor. Sinsi Goblin ile hızlı bir şekilde kasabilirsin. Başarılarının devamını diliyorum Yunus Emre. Dediğim gibi çok güzel ilerliyorsun. Bu şekilde ilerlemene devam et. Hero'larını maxladıktan sonra köy binası 13'e geçebilirsin. Şimdi arkadaşlar 4. köyümüzü incelemeye geçelim. Evet arkadaşlar, geldik 4. köyümüze. Unity Dingo adlı hesaptayız. 117 seviyelik köy binası 11 hesapla karşınızdayız. Savaş yıldızına baktığım zaman 417. Köy binası 11'e yeni geçmişsin. Senin yorumunu bu şekilde yapacağım. Şimdi asker seviyelerine baktığım zaman köy binası 11'e güzel bir şekilde geçmişsin. Madencini 3 yapıp atıcıyı 2 yapıp max bir şekilde geçmişsin. Kahramanlarına baktığım zaman 34'e 34, yani maxlamadan geçmişsin ama şöyle bir köyüne bakmak istiyorum.
Neden maxlamadan geçmişsin? Acaba köyün mü max derken evet. Köy binası 10'u maxlayıp geçmişsin. Çok güzel. Kral ve kraliçeyi de zaten basmışsın. Çok güzel ilerliyorsun Unity Dingo. Klan kalesini basman çok güzel senin için. Taktik avcı uçağını da almışsın. Taktik avcı uçağı bittikten sonra tekrar ikinci seviyeye yükselt. Sonra cehennem kulelerine devam et. Dediğim gibi öncelikle alan hasarlı savunmaların gelişmesi gerekiyor. Cehennem kulelerini 5. seviyeye kadar bas. Zaten maksimum 5. seviyeye basılıyor. Hava savunmalarını geliştir ara sıra. Hava savunmalarını da bastıktan sonra gizli Tesla'larını basıp büyücü kuleleriyle birlikte devam et ve en son okçu top. Bu şekilde devam edersen senin için güzel olur. Ve zaten çok güzel bir şekilde oynamaya devam ediyorsun. Bu arada Klan Savaş Ligi için bastım büyük ihtimalle ejderleri. Sen de Okçu Barbar veya Sinsi Goblin köy binası 11'de Sinsi Goblin'i açabilirsin. Şöyle bir baktığım zaman Goblin'in 7 seviye çok güzel Sinsi Goblin yapıp Sinsi Goblin'le ganimetini kasabilirsin. Dediğim gibi bu şekilde çok güzel bir şekilde devam ediyorsun ilerlemeye. Koruyucunu aslında alır almaz ikinci seviyeye veya 3. seviyeye kadar basabilirdin. Burada yeni gelen okçu ve toplar da birer seviyede duruyor. Köy binası 11'e geçeli çok fazla olmamış. Çok güzel ilerliyorsun bu arada. Yeni gelen duvarları hemen alıp 8 seviyeye kadar yükseltmişsin. Dediğim gibi köyün bu şekilde Dingo. Başarılarının devamını diliyorum. Şimdi arkadaşlar geçelim 5. köyümüze. Evet arkadaşlar, geldik 5. köyümüze. Barbar 2 adlı hesaptayız. 168 seviye. Hakan arkadaşımızın köyündeyiz. Köy binası 11 seviyesinde bulunuyor. Bu arada bir şey fark ettim. Savaş yıldızı harika. Köy binası 11'e göre savaş yıldızı 1686 yıldızda. Çok güzel bir savaş yıldızını beğendim Hakan. Öncelikle hero'larına bakmak istiyorum. Köy binası 11'e geçeli bayağı olmuş senin için. Yani asker seviyelerine baktığım zaman maxlamışsın her şeyi. Sadece kahramanların kalmış olarak görüyorum. 35 seviye kralım var. 38 seviye kraliçen, 14 seviye büyük koruyucum var. Koruyucunu 6 seviye kalmış. Hızlı bir şekilde 20 seviyeye çıkartman gerekiyor. Sakın köy binası 12'ye geçme. Hero'ları maxlamadan. Kraliçenin 12 leveli daha var. Kraliçeni de 50 seviye yaptıktan sonra köy binası 12'ye geç. Kesinlikle köy binası 12'ye bu hero'larla geçme Hakan. Zaten köyüne de bir ziyaret etmek istiyorum. Evet, köyüne baktığım zaman köy binası 11'de duvarların bayağı geride. Evet, 10 seviye duvar var. 11 seviye duvar yok yani köyünde. Bir tane var burada. 11 seviye duvar. Yani duvarların biraz geride kalmış ama savunmalara odaklanmışsın sen. Evet, elektro ejderhaları da büyük ihtimalle Klan Savaş Ligi için bastın. Köy binası 11'de neyle ganimet kasabilirsin? Goblin'i şu anda basmamışsın. 7 seviye olsaydı Sinsi Goblin'le kasabilirdin. Okçu Barbar Goblin'le de kasabilirsin. Ama Şampiyon Lig'den düş, Usta Lig'de veya Kristal Lig'inde ganimetini hızlı bir şekilde kasabilirsin Hakan. Köyün bu şekilde savunmalarını maxlamışsın. Sadece duvarların kalmış Hakan. Gerçekten duvarların birazcık geride kalmış.
Duvarlarını da hızlı bir şekilde geliştirip köy binası 12 yolculuğu seni bekliyor Hakan. Hero'larını da maxlayıp geçebilirsin. Başarılarının devamını diliyorum Hakan. Senin köyün de bu şekildeydi. Şimdi arkadaşlar 6. köyümüze geçelim. Evet arkadaşlar, geldik 6. köyümüze. Türkoğlu adlı hesaptayız. 125 seviyelik bir köy. Köy binası 10. Savaş Yıldız'ın 285, birazcık geride kalmış. Bu arada Paşa abinin köyündeyiz. Evet abi, öncelikle hero'larına bakmak istiyorum. 34'e 38 seviyeleri köy binası 10'a göre gerçekten çok güzel bir seviyede. Asker seviyelerine baktığım zaman da abi atıcı ve madencinin güzel bir şekilde maxlamışsın. Ancak binici birazcık geride kalmış. Köyünü ben ziyaret etmek istiyorum abi. Evet, köy binası 10 maksimum bir şekilde karşınızda. Köy binasını 11'e basmışsın Paşa abi. Çok güzel bir şekilde tam zamanında basmışsın. Zaten pek fazla basılacak bir şey kalmamış. Savunmalarının ve duvarların hepsi maksimum bir şekilde köy binası 10. 38 ve 35 seviye kral kraliçe köy binası 11'de iş yapacağını düşünüyorum ben abi. Çok güzel zamanda geçmişsin. Köy binası 11'de de direkt taktik avcı uçağını alırsın. Aynı şekilde ilk başta laboratuvarını geliştirirsin ve ordu kamplarını da hızlı bir şekilde geliştirip ilerlersin abi. Bu arada köyün çok güzel abi. Köy binası 10. En sevdiğim köylerden bir tanesi de köy binası 10'un maksimum hali arkadaşlar. O da şu anda karşımızda. Bu arada köy binası 11'e geçtiğin zaman abi okçu ve barbarla ganimet kasabilirsin. Madencilerini büyük ihtimalle klan savaşı için bastın. Köyün güzel abi, hoşuma gitti. Başarılarının devamını diliyorum. Şimdi arkadaşlar 7. köyümüze geçelim. Evet arkadaşlar, geldik 7. ve son köyümüze. Vurucu adlı hesaptayız. 176 seviyelik bir köy binası 12 hesapla karşınızdayız. Savaş yıldızına baktığım zaman 654 savaş yıldızım bulunmakta. Kahramanlarına baktığım zaman köy binası 11'de hero'larını maxlayıp geçmişsin. Gerçekten çok güzel. Kuşatma makinelerine baktığım zaman hepsini açmışsın. Asker seviyelerini zaten köy binası 11'den 12'ye max bir şekilde geçmişsin. Ben köyünü bir ziyaret etmek istiyorum. Bakalım köy nasıl? Köy binası 11'de savunmaların hepsini maxlamışsın. Taktik avcı uçağını 3'e basmamışsın. Direkt cehennem basmışsın. Güzel. Yeni cehennem kulesini de 5 seviyeye basman güzel olmuş. Diğerleriyle eşitlemişsin. Evet, senin yapman gereken şey burada taktik avcı uçağını 3. seviyeye basman gerekiyor. Orduna baktığım zaman Sinsi Goblin'le kasıyorsun. Kristal Ligi'nde gerçekten güzel bir şekilde hızlıca kasabilirsin. Bu arada köy binası 11'de max bir şekilde geçtiğin için çok güzel duruyor. Belediye binana baktığım zaman Giga Teste'yi 5 yapıp çok güzel bir şekilde maxlamışsın. Hızlı bir şekilde taktik avcı uçağını ve X yaylarını, cehennem kulelerini, bu savunmaları ilerletmen gerekiyor. Köy binası 12'ye göre köyün güzel bir konumda. Ben köyünü beğendim Vurucu. Başarılarının devamını diliyorum. Evet arkadaşlar, köy incelemelerimizin sonuna geldik. Sizler için çok güzel videolar gelecek arkadaşlar. Takipte kalmaya devam edin. Sizlerin de köylerini incelememi istiyorsanız yorumlar kısmına köyünüzün kodunu, köyünüzün ismini yazmanız yeterlidir arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.